Değerli bilişim profesyonel, değerli meslektaşlarım, şimdi yanımızda yeni bir katılımcımız, bir genç meslektaşımız var. Burak Bey var. Öncelikle röportajımıza hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Siz de hoş geldiniz. Biz Antalyalıyız. Yani Antalya'nın yerlisiyiz aynı zamanda. Çok memnun oldum tanıştığımıza.
Teşekkür ederim. Sizi tanıyabilir miyiz? Burak Bey, bize kişisel yetkinliklerinizden, uzmanlıklarınızdan bahsedebilir misiniz?
Tabii. İsmim Burak Karaçoban. Antalya Kumluca'da Alphan Tasarım olaraktan bir işletmemiz var. Bu tarafta firmaların nasıl anlatayım ben size? İster yedekleme tarafında, ister siber güvenlik tarafında danışmanlıklarını, aynı zamanda yedekleme çözümleri tarafında da birçok firmayla, burada Narbulutumuz var zaten, onlarla beraber çalışıyoruz. Kendim bir ziraat mühendisiyim, 24 yaşındayım. Yarışmaya da Antalya'dan katılmış oldum açıkçası. Yani başka sormak istediği şey varsa.
Evet. Alphan Tasarım neler yapıyor, ne gibi çözümleri, ne gibi hizmetleri var? Biraz önce babanızdan da bahsetmiştik. Ona da buradan <laughs> selamlarımızı iletiyoruz bu arada. Baba oğul neler yapıyorsunuz? Bize onlardan bahsederseniz çok sevinirim.
Tabii. Şimdi Alphan Yazılım babamın işletmesi. Bu tarafta yıllardan beri olan bir ticari geçmiş var. Yaklaşık 26-27 yıl falan oluyor. Biz baba mesleğini ufaklıkta yapacağım ben diyordum ama illaki bir tıptı, bir diş hekimliği, bir memuriyet işi gözü illaki vardı. Sonrasında bir elektrik elektronik mühendisliği okudum bir yıl kadar. Bizim çoğunlukla çalıştığımız işletmeler tarım işletmesi. Tarım işletmelerinde baktım bir şeyler yabancı kalıyorum, terimlere yabancıyım ama bu işi yapacağım. O zaman dedim ki ben bir ziraat mühendisi olayım ki tarımı teknolojiyle birleştirebileyim. Bu sloganla açıkçası Ziraat Fakültesine gittim. Akdeniz Üniversitesi mezunuyum. Tarım Makineleri ve Teknolojileri bölümünden. İşletmelerin dilinden anlamaya başladıkça onların ihtiyaçlarını görüp süreci organize etmek çok daha faydalı oldu. Çünkü insanların zaten bu tarafta ihtiyacı olan kendilerini anlatamamakta aslına bakarsanız. Anlattıkları zaman karşı taraf anlamıyor. Bir de karşı tarafa sürecin nasıl ilerlediğini anlatmaya çalışıyorlar. Süreç uzadıkça uzuyor. Şimdi biz ERP tarafında babadan dolayı ERP sektörünün içerisinde bulundum aynı zamanda. Burada biraz daha artık kendi yolunda da yürümen lazım deyince bulut çözümleri böyle yıllık olaraktan işte Bitdefender gibi çözümlerle ya da Berqnet tarafıyla siber güvenlik tarafına çalışmamız gerekiyordu. Dedim ben bu tarafı üstlenirim, bu tarafı ben götüreyim. O zaman tamam dedi. O da madem senin yolun bu, baba mesleğini devam ettiriyorsun, sen de bu taraftan devam et dedi. Böylelikle süreci başlatmış olduk.
Bulut çözümleri, siber güvenlik çözümleri de var. Tedarikçilerinle de ilgili memnuniyetini anlatmıştım biraz önce bize. O konularla da ilgili biraz bilgi verirsen firmalarımız adına onların da biraz reklam olsun.
Tabii. Şimdi siber güvenlik tarafında Berknet Timus tarafıyla aktif olaraktan çalışıyoruz ki müşterilerimiz bu tarafta oldukça memnunlar. Çünkü pazarda baktığınız zaman birçok örnek veriyorum otel programıyla olsun benzeri ekosistem çözümleri tarafında da yani sistem nasıl diyeyim bir Lego mantığıyla yani sürekli ekledikçe ekleyebiliyorsunuz. Yani piyasada uyum sağlayamadıkları bir alan yok neredeyse. Kullanıcı bir sefer sürecini başlattıktan sonrasında her şeyi üzerine koyaraktan ilerleyebiliyor. Yani farklı bir maceraya atılmasına gerek kalmıyor. Bu tarafta sonrasında bulut yedekleme tarafına Narbulut'ta bir tanışmamız oldu. Narbulut tarafını tercih etmemizin en büyük sebeplerinden birisi aslında bir yerli bir çözüm. Yani tamamen Türk bir yine yani şirket yetkilileri Türklerden oluşuyor. Bu tarafta amaçları Türkiye'nin içerisinde yedeklemeyi tutabilmek. En büyük zaten sıkıntımız sektörde datanın yedeklenmesi. Herkes farklı maceralara atılıyor bu tarafta. Ama Narbulut sayesinde birçok sorunu gidermiş olduk. Herkesin yedeklemenin ne kadar önemli olduğunu Narbulut'la biraz daha kırdığımızı düşünüyorum açıkçası. Birçok yedekleme firması var. Fiyat konusunda, performans konusunda ya Narbulut'tan daha iyisi vardır diyorlar. Daha iyisi var mıdır? Bence yoktur. Bu benim kendi görüşüm tabii ki de. Neden? Hem Türkiye'de yerli bir çözüm bu tarafta, hem sizin sektörde ihtiyacınız olan, bizde ticaret ikili ilişkiyle yürüyor bu tarafta. Yani siz muhatap bulabiliyorsanız aslında ilerliyorsunuz ve bir sorununuz olduğu zaman da bu sorunun çözülmesi çok önemli. En büyük dertli olduğumuz nokta programlar çok iyi olabilir veya çok uygun fiyatlı olabilir ama sorunumuz çözülmedikten sonrasında biz bir yere ilerleyemiyoruz. Sonra ne yapıyor firma? Bir sene iki sene kullanıyor, sonrasında başka bir programa geçiyor. Narbulut tarafı biraz daha farklı. Bir telefonla ulaşabiliyorsunuz. İster destek tarafına olsun, ister satış tarafında olsun. Yeni müşterilerimiz için fırsatlarını da yardımcı oluyorlar bize bu tarafta. Ve en güzel ve en cazip şeyi aslına bakarsanız KVKK konusunda da çok çok sağlam bir şekilde çalışıyorlar. Böyle yerli çözüm olduğu zaman insan nasıl diyeyim artık farklı bir işletme gözüyle değil de bu işletme bizim işletmemiz. Yani bu biziz, yani biz Narbulut'uz demek istiyor. Niye? Sahada biz son kullanıcıyla muhatabız ama en küçük bir sorunumuzda veya takıldığımız noktada bir telefon uzağımızda olduklarını biliyoruz. Onun verdiği bir güven hissi var. Bu da bayiler için oldukça önemli bir durum açıkçası.
Harika, çok güzel, çok güzel bahsettin. Sohbet ederken de gayet güzel konuşmalar yapmıştın. Şu anki açıklamaların da gayet güzeldi.
Timus Berknet etkinliğindeyiz. Berknet'in bayi toplantısı Timus'un artık Timus oldu. Onunla da ilgili düşüncelerini alalım. Timus'un ürünleri, çözümleri, bugünkü organizasyonu nasıl buldun? Bunları da anlatırsan çok sevinirim.
Tabii. Şimdi özellikle Antalya'da böyle etkinliklerin yapılıyor olması bizim için ayrıca mutlu eden bir durum. Çünkü biz burada artık ev sahibiyiz. Yani İzmir'den, İstanbul'dan birçok satış temsilcimiz geliyor. Teknik taraftan birçok arkadaşımız geliyor. Onlarla tanışmak veya onlarla yüz yüze gelebilme fırsatını bize böyle bir etkinlikle sağladıkları için aslında çok çok memnunuz, çok mutluyuz. Ürünler tarafında zaten yine Timus tarafı da bizim bir telefon uzağımızda olan bir firma. En küçük sıkıntı veya yapılmasını istediğimiz bir şeyde hızlı bir nasıl diyeyim, süreci çözüm, yani çözüm odaklı olduklarından dolayı bir şikayetimiz oldu veya bir talebimiz olduğunda geliştirme ekibine aktarıp hızlı bir şekilde çözüm üretiyorlar. Ki bu tarafta da siber güvenlik ve bu dijital çağın içerisinde asıl önemli olan hızlı bir nasıl diyeyim, çözüme ulaşabilmek çok çok önemli. Bunu da Timus tarafı, Berknet tarafı sağladığı için oldukça memnunuz.
Harika. Organizasyonu nasıl buldun?
Organizasyon, biz Antalya Kumluca'dan geliyoruz. Bize biraz uzak kalıyor ama herkesi burada bir arada görmekten çok çok memnunuz. Tekrardan bu oteli ayarladıkları için oldukça güzel bir etkinlik olmuş. Yani şu an için böyle.
Teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Sizle tanıştığım için çok mutlu oldum.
Evet, biz de röportajımıza katıldığınız için teşekkür ederiz.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Bir sonraki röportajımızda görüşmek üzere. İyi seyirler.